Asist Analiz ekranlarına hoş geldiniz değerli izleyenler. Süper Lig'de hafta tamamlandı. Biz de Ümit Davala ile gündem özel programıyla karşınızdayız. Galatasaray iç sahada Sivasspor'u mağlup etti. Derbide Fenerbahçe evinde kaybetti. Puan farkı sekiz. Hoca ile beraber değerlendireceğiz ve görüşlerini alacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Kutlu.
Hocam hep konuşuyorduk. Önce oynamak, sonra oynamak bunların etkileri ama Galatasaray bir gün önce Sivasspor'u çok üstün bir performansla mağlup etti. Fenerbahçe derbiyi kaybetti. Puan farkı sekiz. Önce bu sizce Fenerbahçeli oyuncular üzerinde maça başlamadan bir baskı kurmuş muydu? Nasıl gördünüz takımı?
Valla Galatasaray'ın galibiyetleri herhalde baskı kurmuyor. Yani bana sorarsan baskıyı taraftardan yiyor. Yani Galatasaray zaten baktığın zaman son dönemde her maçı kazanıyor ve dediğin gibi eze eze kazanıyor. Yani Sivas maçında da mesela şöyle bir şey var. Bir adam dayak yer böyle on kişiden der ya işte dinlene dinlene dövdüler beni diye. <laughs> Galatasaray Sivas'ı dinlene dinlene dövdü yani. Çünkü e, atak yapıyor, pozisyona giriyor, gol atıyor, alıyor ondan sonra pasa çeviriyor. Dinleniyor, dinleniyor. Sonra tekrar atak yapıyor, sonra tekrar pasa çeviriyor. Eskiden maçlara bak hep ikinci yarıya ihtiyacı vardı Galatasaray'ın maçı bitirmesi için. Şu anda ilk yarıda fişi çekiyor, bitiriyor. Sivas karşı aynı şekilde ilk yarıda kırk beş dakikada oyunu bitirdi. Sonra dinlenmeye geçti. Yani Fenerbahçe o baskıyı bence taraftardan hissediyor. Çünkü maçtan sonraki dün gördük Beşiktaş maçından sonra istifa istifa sesler çok yükseldi artık statta. O başarısızlık bence Fenerbahçe'nin burada şu anda mağlup olması da Beşiktaş'a karşı sebebi odur.
Hocam sekiz puanlık bir fark. Yani kapanması çok zor. Oyun olarak da bakınca, bundan sonraki fikstüre de bakınca ama herhalde konuşulması gereken bir diğer konu Jose Mourinho şu ana kadar hiçbir derbide Beşiktaş'ı ve Galatasaray'ı mağlup edemedi. Bu da enteresan bir istatistik. Beklenti ve karşılığına bakınca arada çok büyük fark var.
Fark var yani Mourinho ya son senelerine bak Mourinho'nun o kadar yani başarılı da zaten yok. Avrupa'da da aynı şekilde yani Roma'da konferans kupasını kaldırdı. Onu da bir zahmet kaldır artık Roma'yla iki bin yirmi ikide. Ondan önceki iki bin on yedide Manchester United başarısı vardı. Ondan önceki seneler evet yani kupalarla dolu seneler. Ama son yedi sekiz seneye baktığın zaman çok düşüşe geçen bir Mourinho var. Bunu ligde de gösterdi bu sene. E sadece işte açıklamalarıyla gündeme geldi. Oynattığı futboldan değil. E, basın toplantısında yine aynı şekilde dün hakemlere değindi, yapıya değindi. Yani artık yani şu kadar bir saygım vardı, onu da yitirdim ona karşı. Büyük bir Mourinho hayranıydık. Herkes biliyorsun yani yaptığı başarılardan dolayı ama Türkiye'de gösterdiği bu e, tavır yani bana çok absürt geldi. Mourinho böyle olmaması gerekiyor. Yani bahanelere sığınmaması gerekiyor ama sürekli bir bahanelere sığınıyor. Yani ağlama duvarına çevirdi Fenerbahçe'yi. Mourinho bu. Yani e, bundan sonra Fenerbahçe olmasaydı direkt Arabistan'a giderdi bence. Çünkü Avrupa'da artık herhangi bir takım onu isteyeceğini zannetmiyorum. Yani herhangi bir yere de gideceğini zannetmiyorum. Bu saatten sonra Avrupa defteri kapandı onun için. Bundan sonra Fenerbahçe olmaz. Ondan sonra Arabistan'a devam eder. altmış iki yaşında zaten. Alacağını almış tazminatlardan.
Son tazminatını belki bekliyor Fenerbahçe'de. Kendini kovdurması için gereken açıklamaları zaten yaptı. Fenerbahçe tabii ki çok sevinmişti Mourinho'yu aldık diye. Ama Mourinho dediğim gibi Fenerbahçe gelişini o çok farklı bir gözle baktı. Yani başarılı olarak değil, yine paraya gitti. Fenerbahçe de bunun imkanı sundu ona. O da tabii ki hayır demedi buna.
Hocam nasıl hatırlanacağına da kendisi karar verecek. İşte açıklamalarıyla mı, performansıyla mı, burada bıraktığı iz nasıl olacak? O da konuşulacak bir konu ama şunu sorayım hocam, peki sizce hani son bu derbiye değinerek kapatalım. Sizce Mourinho kalmalı mı, gitmeli mi peki?
Onu Fenerbahçelere sorsan daha yerinde olur. Yani bana göre kalsın tabii ki seneye de. Yani oynattığı futbol basın açıklamasında basını anlatıyor İşte bunları. Bence taraftar anlatsın. Fenerbahçe yönetimine, başkan anlatsın. Neler yanlış yaptığını. Çünkü hiç yanlış yapmadım diyor. Yani sadece işte dışarıdaki etkenlerden dolayı biz bu haldeyiz diyor. Ama oynanan futbol bunu göstermiyor. Yani bunu bence taraftar anlatması gerekiyor. Yani dün taraftarın tepkisini topladı herkes. Yani kalmalı mı, gitmeli mi? Bu bence Galatasaray için değişmez.
Hocam geçelim Galatasaray bölümüne. Şimdi Galatasaray yoluna dolu dizgin devam ediyor. Sivasspor karşısı siz çok güzel anlattınız. Hani hem dinleniyor ardından istediği gibi vites arttırıyor diye. sekiz puanlık bir fark var ama Mart, Nisan böyleyse de Mayıs ayını görmek gerekiyor demiştiniz siz. Gerçekten Mayıslar bizimdir sloganı Galatasaray için çok önemli. Hocam bu takıma Mart, Nisan sonrası Mayıs'ta neler oluyor? Ya da bu Nisan sonrası Mayıs başlangıcı neler oluyor hocam? Bunu en iyi siz anlatırsınız.
Yani bir kimlik değiştiriyor Galatasaray. Yani baktığın zaman yine üst üste galibiyetler vardı Nisan ayında. Futbol daha da kuvvetlendi. Daha da ön plana çıkmaya başladı. Çünkü sadece galibiyet değil, oynanan futbol da daha üst düzeye çıkıyor. Bunu Sivas maçında da gösterdi. Gerçekten yani ilk yarı, böyle bir ilk yarı belki uzun zamandan beri seyredilmemiştir Galatasaray'ın. İsteyen, üç puana odaklanan herkes inanmış durumda. Bunu maçtan sonra da görüyoruz. Yani herkes saha içerisinde. Osimhen'le fotoğraflar çekiliyor, işte oyuncular sahada kalıyor mümkün mertebe uzun süre boyunca taraftarla birlikte kutluyor ki sadece üç puan alınmış.
Evet.
Yani şampiyonluk da yok şu anda. Ama e, o havayı gene yakalamış Galatasaray. Bu Mayıs ayın havasını yine yakaladı Galatasaray. Önümüzdeki senelerde farklı olmayacak. Yani yarışın içerisinde kaldığı sürece Galatasaray, yani bir atıyorum iki bin yirmideki sezon, yani on üçüncü bitirdiği sezonun hariç onu, onu çık. Diğer e, şampiyon olduğu sezonlarda hep Mayıs ayını işaret etti Galatasaray. Bu Mayıs ayına girdik. Zaten Fenerbahçe'de bu baskıyı hissediyor.
Evet.
Dolayısıyla zaten dünkü maçta baktığın zaman Beşiktaş maçı hiç öyle şampiyonluk bir havası yok. Sivasspor nasıl düşmeyi hak ediyorsa bu futboldan, Fenerbahçe'de şampiyonluğu hak etmiyor.
Özellikle kadro tercihleri hep konuşuluyor. Sivasspor karşısında kadrolar açıklandı. Morata'yı on birde gördünüz. Önce ne düşündünüz hocam?
Valla ben mantıklı düşündüm. Yani kendi evinde oynuyorsun, baskı kuracaksın, ceza sahasını doldurmak zorundasın, ortalar gelecek. Yani Morata burada düşünülür. Yani Sara son dönemde düşüşte olduğu için orada bence Morata'nın Okan Hoca'nın tercih etmesi yanlış bir şey değil. Ha Morata'nın nasıl bir oyun sergileyeceğini herkes merak ediyordu. O da Morata yani ilk işini yapmayıp ekstra işleri yapıyor. Yani ilk işi normalde gol ve asiste katkı sağlamaktır saha içerisinde.
Evet.
Ama o daha çok işte orta saha geleyim, pas yapayım, kenarlara açılayım.
İşte orada etkili olmaya çalışayım ama herkes Morata'yı ceza sahasının içinde Osimhen yanında bekliyor. O oradan çok uzak kalıyor bir defa. Yani Morata'nın işi bu değil. Biraz da Osimhen'in ne diyeyim biraz altında eziliyor. Çünkü Osimhen büyük bir isim.
Evet.
O da kendisi biliyor. Eyüp maçında iki tane gol atıyor. Maçın adamı Osimhen seçiliyor.
Hocam bu bile psikolojik baskı kurar değil mi oyuncu üstünde?
İspanya milli takım kaptanısın sen yani. Normalde senin de bu şekilde çok ön planda olman gerekiyor ama şu an Osimhen altında dediğim gibi çok ezildi. E, o da onun farkında. Bir şey de söylemiyor çünkü Osimhen sonuna kadar haklı herkes yani Osimhen'i burada ön planda tutmasıyla. Ama Morata bir şeyler yapmaya çalışıyor ama esas işini dediğim gibi yapmadı. Yapmadığı için de bu şekilde göze batıyor. Nasıl Torreira e, kendi işini yaptığı zaman zaten ön planda oluyordu, göze batıyordu mücadeleci işte topu kazanmasıyla. Ama şu an ekstra işleri yapıyor.
Evet.
O daha çok ön plana çıkartıyor onu.
Hocam konu Torreira'ya gelmişken Torreira yine golünü attı. Son dönemleri özellikle hani değerlendirdiğimizde attığı gollerle beraber kupa dahil son altı maç beş gol sanırım. El Nesiri ve Dzeko'yu, yani Fenerbahçe'yi şampiyonluk yarışındaki rakibinin skordaki son aylardaki performansını geçmiş durumda. Bunu nasıl yorumlamak lazım hocam? <laughs>
Yani Arap atı gibi. Sonradan açılıyor Torreira. <laughs> Torreira esasında sekiz numara ve on numaraya nasıl oynanması gerektiğini Morata ve Sara'ya gösteriyor. Yani ceza sahası içinde var, dönen toplar da var, kafa topunda var, gol atıyor. Çok farklı bir kimliğe büründü. Bu Galatasaray döneminde zaten şu anda baktığın zaman son maçlara girildi. Herkes gibi bir gol atma sevdasında. Herkes bir skora katkıda bulunayım. Ben de bu şampiyonlukta bir rol oynayayım. Benim de adım duyulsun sevdasında. Bu da gayet güzel bir şey bir takım için. Çünkü ofansif oynayan zaten bir Galatasaray var. E baktığın zaman Eren bile ileriye çıkıp topu direkten dönüyor yani bir sol bek olarak. Dolayısıyla e, şu anki motivasyon, şu anki gol atma sevdası Galatasaray'da ön planda. Torreira bunu en iyi şekilde yapıyor Galatasaray'da.
Hocam hatta Torreira kendisine sorulan sorulara verdiği yanıtta Icardi'nin yerine adayım, gol krallığına ben de olacağım diyor.
<laughs> Biraz geç kalmış ama şu anda.
<laughs> Herhalde ligin başlangıcı olsa biraz zorlar mıydı hocam?
<laughs> Icardi'nin kaç tane gol var bilmiyorum şimdiye kadar ama yaklaşmaya başladı değil mi?
Ya bayağı yaklaşmaya başladı.
Ama herhalde geçemeyecek yani.
Yok ama gelecek yıl için de bu önemli bir mesaj sanırım hocam. Torreira'nın alacağı rol, belki Lemina ile beraber işte o kullanılacağı pozisyon anlamında.
Tabii yani onu da önceden de konuştuk. Lemina bayağı bir rahatlattı Torreira'yı, yani gitmesini sağlayan bence tek sebep Lemina.
Evet.
O yüzden o da gözü arkada kalmayacak şekilde ön plana doğru biraz daha hareketleniyor. Onu da bence yani ufak boylu. Okan da bunu çok yapıyordu yani eskiden biliyorsun.
Evet.
O da böyle sürpriz koşuları vardı, sürpriz golleri vardı. Torreira da aynı şekilde, aynı boydalar zaten.
<laughs> Bir benzerlik.
O evet, o koşuları yapıyor. O ceza sahası içine girdiği zaman da zaten hızlı da yani golde bak ta arkadan geldi, yedi sekiz metre arkadan gelip topa dokundu ve gol oldu.
Evet.
Bunları kovalıyor Torreira.
Biz Türkiye'de çok kullanırız tabii. Torreira bunu, bunu belki hani bilmiyordur ama hani gözüm arkada değil denir ya. Herhalde Lemina geldikten sonra Torreira'nın hani söylediği cümle bu.
Tabii tabii aynen.
Gözüm arkada değil hiçbir şekilde.
Gözüm arkada değil aynen.
Hocam şimdi Morata'yı siz anlattınız. Eyüpspor maçında iki gol atan bir oyuncu. Rakip Sivasspor, ceza sahası için olacak koşular. Tercihini mantıklı buldum hocanın diye ama Ne olursa olsun maç öncesi kadrolar açıklandığında hoca kimi tercih ederse etsin kadroyu bozdu şeklinde hemen bir eleştiri yapılıyor. Bu çok enteresan değil mi? Hatta haksızlık değil mi hocam?
Yani tabii ki sonuçta Galatasaray kazandığı zaman her zaman Okan Buruk haklı çıkıyor. Şimdi Morata Beşiktaş maçında da aynı şekilde Osimhen arkasında oynadı.
Evet.
Orada maçı kaybettin. Orada tabii ki ister istemez eleştiriler oldu. Oluyor da. Ama bu maçta yani bu eleştiri dozunu çok fazla aşmamak lazım. Çünkü sonuçta dört bir bir galibiyet var. Yani Morata ne kadar Morata gibi oynamasa da takım şu anda çok iyi durumda. Son gaz devam ediyor. O yüzden içerideki maçlarda Morata'yı değerlendirebilirsin. Okan'ın tercihleri şöyle eleştirdik, biz de eleştirdik. Yani mesela oyuncu değişikliklerinde, geç oyuncu değişikliği, takım yoruldu niye değişiklik yapmıyor gibi gibi.
Evet.
İşte üçlü oynadı, dörtlü oynadı, çift forvet, tek forvet oynadı. Bunları hep eleştirdik biz de. Orada biz de haklı olabiliriz bazı konularda ama genel totalde baktığın zaman şimdi Sivas maçında Morata oynattı diye bence eleştirmemek lazım.
Hocam bu arada yani elde ettiği başarılara bakınca evet Avrupa bölümünde belli başlı hatalar var ama Okan Hoca geriye dönse sizce direkt olarak keşke hiç üçlü oynamasaydım diyor mudur? Dörtlüyle devam etse belki Galatasaray hem Avrupa'da hem ligde hani saymasanız da o namağlup yoluna devam eder miydi? Çünkü çok belirgin fark oldu hocam.
Yani esas yani son iki seneye bak, bundan önceki iki seneye hep dörtlü bir e, savunma sistemiyle hep başarı elde edildi.
Evet.
Bu sene biraz farklı oynamalar oldu. Ama dediğim gibi bu da çift forvet oynama sevdasından dolayı kaynaklandı. Sol bekin, sağ bekin olmaması da aynı şekilde bunu üçlü oynamaya zorlamış olabilir Okan'ı. Ama yine de e, dörtlü savunmasına döndü. Döndükten sonra da yine eski Galatasaray zaten kimliğine büründü.
Hocam Salah'ı sorayım. Nasıl buldunuz? Şimdi Frankowski var, Kaan var. Frankowski en çok eleştirilen oyuncu. Hani Galatasaray'da şu an herkes muazzam oynuyor ama göze batan isim Frankowski oluyor. Çünkü beklenti yüksek. İşte siz anlatmıştınız zaten oynadığı pozisyon, beklentileri karşılaması ama şunu soracağım.
Evet.
Salah'ı maçta nasıl buldunuz? Kalan haftalarda sağ bekte hoca Salah'ı tercih edebilir mi? Son haftalarda çünkü sayalım biri Konyaspor maçı, ardından Barış yoktu Eyüpspor maçı son derece oynadı ve bu karşılaşma. Nasıl yorumlarsınız?
Kanatta daha böyle e, Salay sanki daha iyi duruyordu. Yani sol kanat, sağ kanatta daha üretken bir Salay görüyoruz. Ama sağ bekte de kötü durmadı. Yani ilk defa ben mesela Sivas maçında bekleri beğendim. Hem Eren'i hem Salah'ı. E, iki kenarda iş yaptı. Yani sadece bir tarafa e, yoğunlaşmadı Galatasaray. İki tarafı da çok iyi kullandı.
Evet.
Eren sakatlanana kadar tabii ki. Ama Salay bu takımda her zaman iş yapacak kapasiteye sahip. Yani bunu gösterdi. Gole de katkısı var. Belki ligde daha çok gole katkısı veya asist yapmasını beklerdim. Çünkü kanatta oynadığın zaman bu işler Galatasaray'da normalde daha kolay. Çünkü çok kişiyle hücum ettiği için.
Hücum.
O yüzden Salay ama adaptasyon aşamasını bence geçti. Şu anda Galatasaray'ın bence vazgeçilmezlerden biri olacak durumda. Önümüzdeki senelerde de Salah'ı bence daha iyi şekilde seyredeceğiz.
Herhalde şunu da unutmamak gerekiyor. E, oyuncular gol attıkça özgüveni yükseliyor. Szalai da bunun net örneği son haftalarda.
Dayanıklı bir futbolcu bir defa Salah. Yani bunu Freiburg'da da geldiğinde söylemiştik. Yani o box to box oyunu çok iyi oynuyor. Da, pas oyununa iyi adapte oluyor. Kolay kolay top kaybetmiyor. Dolayısıyla hani böyle adamlar her zaman şart. Çok top kaybı vardı Galatasaray'da önceden biliyorsun. Yani bunlardan hep şikayetçiydik burada.
Evet.
Bunları hep dile getirdik. E, çok top kaybediliyordu. Szalai bu konuda biraz daha iyi durumda. Yani top ayağına yakışıyor bir defa. Topu aldığı zaman. Şutları iyi. Ortalar fena değil. Ha bir Barış gibi sol tarafta kullanır mısın? O tabii ki bir soru işareti yine de. Ama işte Barış geldikten sonra da e, farklı mevkilerde kullanabileceğimiz Szalai var.
En azından büyük bir avantaj farklı mevkiler için.
Evet.
Hocam peki Barışlı Galatasaray, Barışsız Galatasaray. Yani Eyüpspor'u da yendi Barış olmamasına rağmen ama sahadaki farklılığı nasıl yorumluyorsunuz Barış'ın? Yine döndü, yine çok iyi oynadı.
Evet, yani iyi oynadı, biraz fizik gücünden biraz kaybetmiş gibi durdu bana. Çünkü o mücadele, ikili mücadelelerde normalde çoğunda galip çıkardı. Burada biraz bu ikili mücadelelerde biraz daha güçsüz olduğunu gördüm. Yani yediği golde de Galatasaray'ın baktığın zaman ne bileyim pasif kaldı bu konuda. Tabii ceza sahası içinde penaltı yapmamak istedi falan filan. Ama Barış tabii ki çok apayrı bir güç Galatasaray için. Yani oyunu hızlandırıyor, daha çok dikine giden bir Galatasaray oluyor. Daha çok defans arkasına koşular yapan bir Galatasaray oluyor. Mücadele gücü artıyor. Top kayıpları da olabiliyor tabii ki.
Evet.
Salah'ın çok farklı bir durumu var oynadığı zaman. Barış'ın da çok farklı. Ama kimi tercih edersin dersen, sorarsan bana, tabii ki Barış'ı tercih ederim orada.
Gözü kapalı yazılır yani hocam.
Gözü kapalı Barış.
Şimdi sol bekten bahsettiğiniz Eren'in katkısından geçmiş olsun diyelim. Çok ciddi bir durumu yok. Trabzonspor maçında oynamasını bekliyoruz ama Eren Galatasaray'da neleri değiştirdi hocam? Bu kadar hızlı bir yükseliş bekliyor muydunuz? Eren çıktı, Jakobs girdi. Tabii ki yenen gol belki.
Jakobs da kötü değildi. Yani ilk böyle kötü başladı Jakobs.
Ha, onu nasıl buldunuz onu da soracağım hocam.
Ondan sonra bir toparladı bence. Bir tane kafa topu vardı böyle hiç anlam veremediğim ama yani ondan sonra <laughs> dedim acaba nereye doğru gidiyoruz gene bu Jakobs yani nasıl olacak, nasıl olacak diye.
Evet. Tedirgin etti mi hocam?
Ama e, sonra toparladı. Eren şöyle bir şey, Trabzonspor'da da bence Galatasaray'dan daha büyük bir baskı var. Yani taraftardan, yönetimden, şehirden. İşler kötü gitmediğinde orada da bayağı sıkıntılar yaratabiliyor taraftar. O baskıya bir defa alışık bir futbolcu getirdin sen Galatasaray'a. Adaptasyon süresi de çok kısaydı Eren'in. Cuk diye oturdu bence. Savunmasını bir defa iyi yapıyor. Yani ona ekstra işler kimse çok fazla beklemiyor. Gidip de işte çok aman aman ortalar yapsın, gidip şut çeksin. Önce savunmayı yapacaksın bek olarak. Ondan sonra diğer yaptığın işler hep artıdır senin için. Eren bunu bence artık yavaş yavaş oturtmaya başladı. Yani savunmasını çok iyi yapıyor. Aynı zamanda da ileri çıkışları da hep yerinde. Bunu Sivas maçında çok kısa bir dönemde gösterdi bize yirmi yirmi beş dakikada. Onun şanssızlığı tabii ki o sakatlanması ama Eren bence önümüzdeki yıllarda Galatasaray'ın sol bekini aratmayacak.
Evet.
Yani hiçbir transfer daha üstüne bence düşünülmeyecek bir Eren var.
Hocam tam konuyu açmışken <laughs> sorayım o zaman. Şimdi gelecek yıl Eren Elmalı var. Jakobs var. E, Derrick Köhn geri dönüyor. Kazımcan Karataş geri dönecek ama Galatasaray'ın As ve yedek sol beki bu oyunculardan kimler olur?
İşte dediğim gibi yani Eren burada tartışılmaz bence. Yani direkt on bir oyuncusu.
Direkt on bir oyuncusu olarak.
Yani Köhn geldi burada olmadı. Kiralık gitti.
Evet.
Oradan tekrar geri dönecek. Burada ne olacağı gene belli değil. Çünkü o garantiyi bize vermedi yani. Bu sol bek, Galatasaray'ın sol bek garantisini vermedi bize oynadığı futboldan. Kazımcan aynı şekilde. Kops geldi, sakatlık yaşadı, bayağı bir forma giyemedi. Şimdi tekrar döndü ama yerini kaptırdı. Eren geldikten sonra Jakobs'un işi de tabii zorlanacak burada. Ee, ancak işte Eren'in tekrar sakatlanması veya form düşüklüğü olması lazım ki Jakobs oynasın. Şu an ağzından kuş tutsa bence Jakobs oynadığı futboldan, şu anda göstermiş olduğu futboldan Eren'in çok çok gerisinde.
Yani Galatasaray'da hep Osimhen'i diyorduk, Barış'ı söylüyorduk. Torreira şimdi yavaş yavaş Eren de değişilmezler arasına yazılıyor. Peki hocam Eren'in yedeği olarak bir kadro planlaması yapılsa siz Jakobs'u mu Köhn'ü mü tercih edersiniz?
Ben Jakobs'u tercih ederim. Yani ona biraz daha şans vermek gerekiyor. Köhn yeterince şansı aldı. Dediğim gibi Jakobs bir e, sakatlık dönemi geçirdi. Bence Jakobs orada daha oturaklı duruyor. Yani Köhn, evet Köhn daha çok böyle e, üçlü defansın sol beki gibi duruyor.
Avrupa tecrübesi de var.
Ama e, üçlü defans bence artık Galatasaray bundan sonra oynamayacak diye düşünüyorum.
Gelecek yılda Şampiyonlar Ligi var.
<laughs> Dörtlü.
Hocam dörtlü müdür sistem? Değişmemesi gerekiyor.
Değişmemesi gerekiyor. Aynen.
Buna göre de transferler tabii ki yapılması gerek. Çünkü sağ bek en çok konuşulan bölge.
Evet, sağ bek.
Jelert ne olacak?
Frankowski'nin yani o da belki şaşırmış durumda şu an bu kadar performansının, kendi performansının altında olması o kendisini de şaşırıyordur. Bu kadar kötü bir performans o da beklemiyordur. Zaten sahaya çıktığın zaman o boş bakışları da ben sezebiliyorum onda, görebiliyorum. Yani biraz kendini arıyor, biraz tedirgin, kendini arıyor.
Tedirgin mi hocam sizce?
Acabalarla dolu kafası, soru işaretlerle dolu. Biraz daha özgüvenli olması gerekiyor. İyi bir maç, üst üste bir iki maç böyle çıkarıp ondan sonra bence daha iyi bir Frankowski seyredebiliriz.
Aslında enteresan, neden? Çünkü takım iyi oynarken onun da çok rahat bir dönemde performansını yükseltmesi lazım. Adaptasyon olarak mı yorumlamak lazım? Yoksa hiç oynamadığı bir mevkide şans bulduğu için oyuna adapte olması, oyunla alışması için zaman mı gerekiyor? Nasıl yorumluyorsunuz?
Ya dediğim gibi önemli demek ki tamam sağ bek ilk işi savunma ama savunmayı iyi yapmasan bile yani ileride kendini fark ettirirsin.
Evet.
O da yok Frankowski'de. O kulvar mesela Yunus Salah'a bıraktı mesela içeriye girip o kulvarı komple Salah'a bıraktı e, Sivas maçında.
Evet.
E, aynı şekilde Frankowski de bunu yaşıyor. Ama işte o şekilde Salay gibi kullanamıyor o kanadı. Gerçi e, rakip de e, çok önemli tabii ki burada. Rakip üstüne gelmiyor, geliyor mu yoksa rakip daha çok defansa mı konsantre? Şimdi Sivas maçları olduğu gibi senin tabii gitme şansın daha çok oluyor. Çünkü üstüne gelen bir rakip olmadığı için. Bu maçları belki biraz kaçırdı Frankowski ama e, dediğim gibi yani hem ya sağ kanat ya sağ bek benim için fark etmiyor. Ben iki tarafta da oynadım. Sağ bek ve sağ kanat.
İşte o yüzden sizin yorumunuz önemli.
Sağ bek oynasam bile gidiyordum. Gene ortalarımı kesiyordum veya golümü atıyordum. Sağ açık oynasam bile, sağ kanat oynasam bile geri gelip mesela defansa yardım ediyorsun. Yani bunda değişen bir şey yok. O kanadı komple kullanmak zorunda.
Yani bu mevkilere bu kadar takılmak, değil mi hocam?
Çok takılmamak gerekiyor, evet.
Yani hani spesifik bir...
Ya bir meziyetin vardır zaten bir yerde. Yani bir kanatta bir meziyetin var.
Evet.
Ya iyi orta kesersin ya iyi defans yaparsın. İkisini yaparsan zaten ön plana çıkıyorsun. E bundan bir tanesini iyi yapmadığın sürece E zaten boşta kalıyorsun.
Savunma olmadı, bari hücum diyoruz. Değil mi hocam?
Yani.
E, hocam Osimhen, şimdi maç öncesi seremonideki görüntü. Daha önce Icardi'de görmüştük. Bütün çocuklar Icardi'nin önündeydi.
Evet.
Şimdi aynı ikonik fotoğrafı Osimhen'de de gördük. Galatasaray için, Türk futbolu için çok büyük bir şans. Hocam önce o fotoğraf nasıl yorumluyorsunuz? Bütün çocukların kahramanı haline gelmeye başladı.
Evet, herkes bir maske alışıyor değil mi böyle? <laughs> Maskeyle geziyor. <laughs> Yani büyük bir örnek Galatasaray camiası için. Sadece Galatasaray camiası için, Türk futbolu için de aynı zamanda. Örnek bir futbolcu yani bir kulübe nasıl hitap edilmesi gerektiğini, bir kulübün nasıl sahiplenmesi gerektiğini Osimhen burada en iyi örnektir. kırk yıllık bir Galatasaraylı gibi. Bu bence Fenerbahçe'ye gitseydi aynı şekilde olacaktı. Yani o da o şekilde Fenerbahçe'yi çok benimseyecekti. O Fenerbahçe için her şeyini, varını yoğunu verecekti ama Galatasaray bir adım önde oldu. Galatasaray'ı tercih etti, geldi. Çok farklı bir isim. Ben röportajında maç sonrasında bir sanki bir veda konuşması gibi hissettim. Yani herkese teşekkür etti. İşte bu anıları hiçbir zaman unutmayacağını dile getirdi. Yani bunlar normalde hep veda ederken yapılan konuşmalardır. İnşallah öyle değildir ama e, sanki böyle bir ayrılacağını ben bir sezdim Osimhen'in.
Ya herkesi tedirgin ediyor hocam. İzlemek çok keyifli ama bir yönden de sezon sonunu düşünüyor.
Bir de yani hiçbir açıklama, yani seneye şöyle olacak böyle olacak diye açıklaması da yok. Hep sezon sonu konuşuruz. Sezon sonu oturup işte bunları paylaşırız. O yüzden e, şu an herkes tedirgin ve konuşmasından sonra da ben bunları sezdim. Sanki böyle bir gitme havası var gibi Osimhen'de. Daha yirmi altı yaşında.
Hocam herhalde evet.
Baktığın zaman yani dünyanın en büyük kulüpleri şu anda peşinde. Ama Galatasaray da bu dünyanın en büyük kulüplerinden biri. Ve seneye Şampiyonlar Ligi bence tekrar bir düşünüp taşınsın. <laughs>
<laughs> Direkt Şampiyonlar Ligi'ne gidecek bir takımda bu kadar seviliyor.
Yani kesinlikle yani buradan daha mutlu bir yer bulacağını ben düşünmüyorum. Yani Napoli de aynı şeyi yaşadı.
Evet.
Dolayısıyla yani bu kadar Osimhen'i seven bir kitle hiçbir yerde bulamaz bir daha.
Hocam ülkesinde bile bu kadar <laughs> bulamaz.
Bulamaz.
Ayrıca ücret olarak beklentisini de Galatasaray karşılayacak seviyede.
Nijerya'da bulamaz.
Yani hem seviliyorsunuz, hem Şampiyonlar Ligi var, hem mali beklentinizi karşılayacak bir kulüp. Herhalde bütün organizasyon Osimhen'in kalması için adım adım oluşmaya başlıyor.
Herkes seferber oldu evet. Hani Osimhen'in kalması için.
Siz yardım kampanyası demişsiniz.
Yardım kampanyası.
Hocam o <laughs> gitgide sosyal medyada başladı bu arada.
Olabilir ama yani niye böyle bir şey yapılmasın yani? Herkes bir koysa beş koysa neyse yani bu para toplanır. Bunu dediğim gibi Fenerbahçe'de yaptı ki Galatasaray bunu yapacak güce de sahip şu anda. Yani atıyorum üç toplanır, yedi de sen koyarsın. <laughs> Bu iş biter.
Evet.
Ama önemli olan tabii ki Osimhen istemesi. Yani Osimhen isterse bu iş olur.
Karar.
Ama Osimhen gitmek isterse de buna yapılacak bir şey yok. Çünkü dediğim gibi çok dev bir isim. Bunları, böyle isimleri tutmak çok kolay değil kulüpte. Hele böyle genç yaşta olan böyle isimler. Bakalım üç dört maç sonra bu neler getirecek ben de çok merak ediyorum. Ben tabii ki kalmasına yanayım.
İyi golcüler hep geldi ama.
Yani Şampiyonlar Ligi'nde dediğim gibi yani Osimhen'den sonra artık hangi transfer, yani Haaland'ı mı alacaksın Osimhen'den sonra? <laughs> Yani bunun üstüne bir tık daha veya aynı e, ayarda bir oyuncu alman gerekiyor.
Ayar tam o değil mi hocam?
Bunda yani Osimhen gittikten sonra onun yerine koymak çok zor. Ben yani şu anda bir isim düşünemiyorum yani Osimhen giderse acaba kim olur? Yani Morata kalsa bile Osimhen'in o ayarını Acaba yakalayabilir mi?
Soru işareti değil mi hocam?
Soru işareti.
Hatta Icardi dönse dahi şimdi farklı oyuncular.
Icardi dönse dahi.
Ama Osimhen çok büyük bir konfor. Bir de hocam yaş çok genç.
Kesinlikle.
Yani daha yirmi altı.
Yani yaşı tabii ki aynen. Yani otuz otuz bir falan olsaydı bence hiç düşünmezdi, kalırdı ama dediğim gibi yirmi altı yaşında da atıyorum bir Juventus gelse veya herhangi başka bir takım gelse farklı düşünebilir yani.
Kabul eder. Ya hocam bu arada şu an Şampiyonlar Ligi'nde işte artık final yolu başladı. UEFA Avrupa Ligi tüm takımların maçlarını izliyoruz. Dünyada herhalde şu an her kulüpte oynayabilecek bir forvetten bahsediyoruz.
Aranan bir isim, evet. Herkes tabii ki Türkiye'de takip ediyor, Osimhen'i takip ediyor. Nasıl Mourinho'yu takip ediyorlarsa bu açıklamalarını, işte bu oynattığı futbolu. O yüzden zaten kimse artık Mourinho'yla ilgilenmiyor. O yüzden Fenerbahçe'yi seçti dediğim gibi. Ama Osimhen de aynı şekilde böyle bir performanstan sonra herkesin tabii iştahı kabarıyor.
Hocam biz ligimizi çok eleştiriyoruz ama hani Avrupa'da ne kadar karşılığı var, takip ediliyor mu? Aslında fazlasıyla ediliyor. Hatta bu tarz isimlerin gelişi çok büyük katkı sağlıyor.
Kesinlikle ediliyor. Tabii ki, tabii ki, aynen.
Yani Drogba geldi, işte e, devam edelim. Şimdi Osimhen geldi, Mourinho geldi. Onların e, sözleri, oynattığı oyunlar Avrupa'da çok fazla konuşuluyor.
Tabii.
Kendi kariyerlerini belirlemiş oluyorlar. Hocam peki Osimhen'i sorayım. Ee, yine gol attı ve golünden sonra kendi rekoruna egale etti. Şimdi Jardel'in otuz dört gollü rekoruna yaklaşmaya çok az bir zaman kaldı. dört haftalık bir süreç var. Geçer mi hocam bu rekoru?
Şu an otuz üç golde değil mi?
otuz iki gol oldu.
otuz iki golde mi?
Evet.
iki gol kaldı yani.
Evet.
Ya önümüzdeki hafta bir mi atar, iki mi atar diye <laughs> konuşuyoruz. <laughs> Yani dört hafta kalmış da. Ya rahat geçer bence. Yani Osimhen'in gol atmadığı maçlar çok nadir. Yani gol atması bile on tane pozisyona giriyor yani. Onlardan bir tanesini zaten gole çevirse her türlü yakalar diyorum ben. Yani Jardel de tabii ki çok önemliydi.
Yani birincisi
Ben birlikte oynadım Jardel'le. Çok önemli bir golcüydü. Ama Osimhen çok farklı bir kimliği var. O da kafa toplarında iyi. Daha atletik bir defa. Daha çok pozisyona giriyor. Yine offside'dan bir golü var.
Evet hocam.
<laughs> Kaçıncı offside golü? Gerçi o çizgi böyle bizim Fenerbahçe Galatasaray maçında olduğu gibi çizgi çekilseydi bence yine goldü yani. Çok farklı bir çizgi çekildi yine.
O, o tartışma hocam hiç bitmeyecek. <laughs> Bir de çizgiler biliyorsunuz bazı maçlarda çok hızlı ekrana geliyor. Bazılarında üç dakika geçiyor.
İşte biraz oynama olduğu zaman orada biraz daha zaman alıyor tabii ki.
E, hocam Jardel'le de oynadım dediniz ama şimdi kendiniz bu konuyu açmışken o zaman sorayım. Yani hep karşılaştırma yapıyoruz. Herhalde Osimhen'i Jardel'le bile karşılaştırmak biraz haksızlık mı olur? Çok büyük golcüydü Jardel ama Osimhen sanki çıtayı çok yukarı taşıyor hocam.
Tabii yani Osimhen dediğin gibi. Yani Jardel'e havuza attığın zaman topu o da bir şekilde gidip kafaya vuruyordu. Çok güçlü bir defa hava toplarında. Osimhen belki onun kadar böyle hava toplarına çok etkili değil ama çok atletik yani. Osimhen'i her yerde görebiliyorsun. Yani arkada top kovalarken işte defansa yardım ediyor, orta sahaya yardım ediyor, topu alıyor gidiyor, kendi arkadaşlarını motive ediyor. Yani Jardel'de bunlar yoktu.
Evet.
Dolayısıyla yani Dört dörtlük bir Osimhen seyrediyoruz şu anda.
Hocam son sorum Trabzonspor maçı. Şampiyonluk yarışı artık Galatasaray için hani dört puanlık bir, tabii rakibinin sonuçlarına da bağlı olarak değişebilir bu ama dört puan aldığı anda rakiplerinin sonucuna bakmaksızın, Fenerbahçe'nin alacağı skora bakmaksızın şampiyonluğu ilan edecek. Önünde bir Trabzonspor maçı var. Süreci ve Trabzonspor maçı neler bekliyor?
Trabzon tabii kolay bir deplasman değil. Trabzon'un e, tabii ki hiçbir beklentisi yok bu ligden artık. Tamamen kupaya çevrilmiş durumda. Her işte şöyle şeyler konuşacak. B takımı çıksın, kupa maçında A takımı çıksın. Trabzon işte daha çok kupaya konsantre olsun diye. Bence öyle olmayacak yani. İki tarafta tabii ki maçlarını kazanmak isteyecek. Bir tane takım var, Beşiktaş. Galatasaray'dan iki maçta üç puan almış durumda. Bunu geçen yok. Yani Beşiktaş Fenerbahçe'den altı puan aldı mesela.
Evet.
Bir tane takım sadece üç puan almış, o da Beşiktaş. Diğerleri ya bir puan ya iki puan ya da hiç puan almayan takımlar. Dolayısıyla yani son dört haftaya girilirken de bunları hesaba katarak yani ne düşünüyorum? Ben sana ne demiştim bundan önce?
Kayserispor maçı demişler.
Kayseri maçında şampiyonluğu ilan ederiz. Ben hala oradayım yani. Trabzonspor maçını bence yine kayıpsız geçeriz. Hani tamam Trabzon evet kendi evinde oynuyor, seyirci. Ama hiçbir dediğim gibi beklentisi yok. Alanya'dan üç tane yemiş. Çok pozisyon yiyen de bir Trabzonspor var.
Evet.
Bunu bu akşam belki Kasımpaşa maçında da göreceğiz. Dolayısıyla yani bu kadar e, defans zafiyeti veren bir takım Galatasaray'ı hiçbir şekilde bozamaz.
Hocam o zaman son şunu da ekleyeyim. Şimdi bu kadar pozisyon veriyor dediniz ya, Sivasspor maçı Morata tercihi. Sara mı Morata mı? Kimi tercih etmeli hoca orada Osimhen'in arkasında?
Yani deplasmanda bir Trabzon maçı düşündüğümüze göre Sara artık cezasını çekti bence. Dinlendi. Zaten bozuktu. Oynamak istiyor bir an önce o da. Morata şansını aldı. Şansı verildi. Tamam, İspanya milli takım kaptanı. Büyük isim. Yani kupalarla dolu bir geçmişi var ama e, Sara bu takımın e, daha çok e, ilerisi için vaat eden bir futbolcusu. Dolayısıyla bence Sara şu anda cezasını çekti. O yine hırslandı ve orta sahada da yine koşan, mücadele eden, pas yapan bir oyuncuya ihtiyacı var. O da bence Sara şu anda e, ön planda. Yani Trabzon maçında Sara yerini alacaktır bence.
Hocam Trabzonspor maçı sonu bakalım neler konuşacağız. Çünkü sadece Galatasaray'ın alacağı sonuç değil, Fenerbahçe de oradan alacağı sonuçlarla beraber her şey değişebilir.
dört puan kaldı.
Evet.
Yani dört puan aldığın sürece sen şampiyonsun. dört maçın var. Yani bu saatten sonra Fenerbahçe'nin Başakşehir'e karşı kazanacağı bile meçhul yani bana göre. Yani yine bir Galatasaraylı çıkıyor karşısına. Fatih Terim stadında oynayacak biliyorsun. <laughs> o, o bile baskı sebebi olabilir ona.
O bile bir <laughs> baskı sebebi hocam.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Hocam teşekkürler, ağzına sağlık. Bundan sonraki programlar biraz şampiyonluk özelinde sezon karması gibi oluyor.
Öyle ya, aynen.
Tabii ki konsantrasyon siz hep diyorsunuz. Puan farkı ama çok da büyük bir avantaj var.
Evet.
Ağzınıza sağlık hocam. Değerli izleyenler, Asist Analiz'de yine bir programın sonuna geliyoruz. Ümit Davala ile Gündem Özel programında haftanın öne çıkanlarını değerlendirdik. Mutlu günler diliyoruz. Hoşçakalın.